Selamlar arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile birlikteyiz. Bayağıdır bir video atamıyorum, yaklaşık 3 haftadır falan. Malum çalıştığım iş birazcık yoğun. Ondan dolayı video falan atamadım. Proje o yüzden gecikti biraz. Bir oyun konsolu yaptım aslında. NES oyunlarını çalıştırabilen bir konsol. İçinde ESP32 S3 kullandım. Şöyle elimde bu vardı. O yüzden bunu kullandım. 2500 miliamperlik bir tane pil var. Bir tane ses modülüm var. İşte butonlar için push buton kullandım. Switch'im var hafıza kartı için. Oyunları bunun içine yüklüyorum, ROM'ları. ROM'lar bunun içerisinde. Size nasıl yapıldığını aslında tek tek göstermeyeceğim. Daha çok teknik, zaten GitHub linkini paylaşacağım. Repoda bu 3 boyutlu tasarım butonun tasarımını falan orada görebilirsiniz zaten. Siz kendi kafanıza göre orada yine değişiklik yapabilirsiniz. Şurada ekranın altında bir tane koruma parçası var zaten. Direkt bu ekrana bağlı değil. Şurada bir tane cırt kelepçe var. Tekrar şunu takayım. Şöyle kapağı tam şey yapmadım. Bu kapak değişecek normalde. Video birazcık geciktiği için direkt arka kasaya göre bir tane kapak bastım işin açıkçası. Yine bir tane şarj modülüm var. Çıkışları bu şekilde yapmamın sebebi aslında daha çok işte belki yine değişiklik yapabilirim içerisinde deyip o yüzden portları böyle direkt dışarı verdim. Bu OTG modeli birisi bilgisayara bağlayabiliyoruz. Birisinden de herhangi bir USB cihazı bağlayabiliyoruz. İşte hard diski, mouse, klavye vesaire hepsini bağlanabiliyor Type-C ile. Ekran direkt zaten şeyi var. Hafıza kartı okuyucusu var. O yüzden ekstra bir hafıza kartı okuyucusu almaya gerek yok. 3.2 inçlik bir ekran. Üzerindeki şeyi hiç kaldırmadım. Jelatinle. Şu kapağı şöyle bir koyayım.
Bir tane hoparlörüm var. Basit. Aslında bu projeyi yapan başka bir arkadaş var. Yabancı. Ben onun projesinden kopyaladım aslında. O ESP'nin eski sürümünü kullanmıştı. Bu ESP32-S3 çok daha o kullanılan modele göre çok daha güçlü. Boyut olarak da zaten. ESP S3 N16R8 işte 8 MB'lık PSRAM var. İşte bu PSRAM dediğimiz aslında oyunların ihtiyaç duyduğu şey. Şöyle gerçi şarj bataryayı takmadım, o yüzden ekran gelmedi. Tekrardan şu takayım. Şöyle taktım, zaten arkada ışık yandı. Şöyle tekrardan size açılışını göstereceğim. Şöyle basit bir arayüz yazdım. Direkt benim adım yazıyor zaten. Şöyle 2-3 tane, 2 tane, 3 tane menüm var. İşte ayarlar menüsü var. Şu bazı ayarlar boş şu anda. FPS sayacı var. Bunu değiştirebiliyorum şu sağ sol tuşlarıyla. Direkt bunu kapatıyorum. Şuradaki B tuşu, A tuşu. Şunu kaydet dedim ben. Kaydetti. Ses seviyesi için yine aynı şekilde. Geri diyorum. İşte dosyalar kısmında şöyle bir şey var. Şimdi klasör yapısını anlatmak gerekirse NES diye bir dizin oluşturdum. O dizinin altında oyunları listeledim aslında. Bütün NES oyunlarını şu anda açamıyor. Hepsini deneyemedim işin açıkçası. 2-3 tane denediklerim var. Zaten Super Mario var. Onun haricinde Chess oyunu var. Contra var. Mega Man dediği bir oyun var. Batman'in oyunu vardı. Onu çalıştırıyoruz. Şu muydu acaba Batman'in oyunu? Evet, buymuş. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, ses kısmında bir ufak bir sorun var. Evet, biraz ses <clears throat> o sorunu tam olarak çözemedim işin açıkçası. Birazcık uğraştım ama çok vaktim de olmadı. Böyle gördüğünüz gibi. Ya çıkmak istersem şuradaki tuşa basıp işte çıkış deyip çıkabiliyorum direkt oyundan. Aslında amacım bunu birazcık daha geliştirmek. Sadece oyun oynanacak bir cihaz değil de işte şu iki parça halinde düşünüp ya daha sonrasında böyle eklentilerle daha farklı şeyler yapmak istiyorum. Şu pinleri belki de dışarıya vereceğim. Şu yandan veya alttan veya üstten vereceğim. Şu hafıza kartı ekran böyle çevrildiğini düşünün. Hafıza kartı yine alttan olacak belki de. Pinler üstte olacak.
Bluetooth bir klavyeyle falan oyun oynanabilecek bir şey olacak. Aslında Flipper Zero gibi şey yapmak istiyorum. Böyle modüler bir şey. Hem oyun oynayabilecek hem Flipper Zero olacak. Böyle farklı işlevleri olan modüler bir cihaz istiyorum aslında. İşte kamera modülü takılabilecek. İşte fotoğraf çekecek, sonra gelecek bunu ekranda görebilecek vesaire. Medya oynatıcısı olabilecek belki de. Aslında öyle bir şey istiyorum. Şuradaki plaketi nasıl yaptım dersen, şuradaki plaket aslında ters. Bunun tam tersi olduğunu düşünün. Ben direkt lehim yapılabilecek yüzeye butonları yapıştırdım. Buradan arkadan çıkışları vermedim. Şuradaki çünkü bu delikler direkt butonlara denk gelmedi ondan dolayı. Böyle ters yapıştırdım. Onun için de zaten STL dosyasında bir iki tane şablon var. Şablona göre koyup yaptım. Böyle güzel bir proje oldu. Case olarak çok hoşuma gitmedi. Kutu gibi oldu. Ya belki şu kenarları birazcık daha yuvarlatabilirdim. Birazcık daha yuvarlak olabilirdi. Güzel oldu. Eğlenceli bir proje oldu işin açıkçası. Ya teknik işte şöyle tek tek nasıl lehim yaptığımı vesaire göstermek istemedim işin açıkçası. Çünkü insanlar sıkılıyor. Videolar zaten çok izlenmiyor <laughs> bu arada. Maalesef böyle de bir durum var. Ya sizden ricam videoları beğenip yorum yapıp abone olmanız. Bu en büyük destek olur benim için. Normal push buton kullandım dediğim gibi. Bir tane ses entegresi var. Max 983 357 37A 983 37A diye bir tane modülüm var. Öyle şuradan direkt zaten enerjiyi kesip direkt bilgisayara bağlayıp programlayabilirsiniz. Hangi pinleri kullandığımı zaten GitHub linkinde paylaşacağım. Oradan da bakıp şey yapabilirsiniz. Yani nereden kaynak aldığımı da paylaşacağım sizinle. Şöyle tekrardan çalıştırdığımda zaten şöyle dosyalarda hiçbir şey görmeyecek zaten. Ya belki de tekrardan burayı taraması için bir şey daha yazılabilirdi. Tekrardan SD kartı gör diye. Oyunlar içi de boş zaten. Şöyle kapatayım. Belki de hafıza kartı yerine direkt şuradan bir tane flash bellek vesaire takıp onu da okunmasını sağlanabilirdi hafıza kartı yerine. Belki hafıza kartını hepiniz bulamazsınız. Ondan dolayı. 512 MB'lık bir hafıza kartı var. İçerisinde 10-15 tane oyun var. Belki de daha azdı. Birbirini tekrar eden oyunlar da var gerçi. Benim de başka bir hafıza kartım daha var. Şöyle 64 GB'lık. Bunda hangileri vardı bunu hatırlamıyorum. Şöyle yüklemesi, içine çok fazla dosya varsa yüklemesi birazcık geç oluyor. Şöyle tekrardan içine gireyim. Şöyle çıkayım. Tekrar geri geleyim. Ha, bu boş muydu acaba?
Ha yok. Şeyden dolayı muhtemelen. Bundaki okuyabileceği dizini yapmamıştım herhalde bunda. İşte NES dosyası açıp NES klasörü açıp içine eklememiştim herhalde. Ondan dolayı görmedi. Tekrardan şunu takayım. İşte siz zaten dediğim gibi repoyu paylaşacağım. Siz orada istediğinize göre değişiklik yapabilirsiniz. İnşallah beğendiğiniz bir video olur. Tek tek lehim yaptığımı göstermedim işin açıkçası. Hangi pinleri bağlayacağınızı zaten oradan görebilirsiniz. Herhangi bir ESP32 ile de yapabilirsiniz. Tabii PSRAM destekli bir şey olacak olması lazım. ESP olması lazım. Ama da teknik dokümantasyonundan bakıp görebilirsiniz. Şöyle vidalı, zaten vidaladım bunları. Direkt şuradan çıkmasın diye. Gördüğünüz gibi. Şu select, şu şey işte seçim butonu. Böyle. Yani sizden ricam videoyu beğenmeniz. Videoyu bu sefer çok uzun tutmayacağım. Diğer uzun videolar çok izlenmedi. O yüzden böyle kısa bir video yaptım. Beğenip destek olmanız, yorum yapıp destek olabilirsiniz. Abone olup destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.